Arkadaşımı söylemek istemiyorum. Belki istemeyebilir kendisi. Açılmadı hala da. Birazcık %5 internet kötü <laughs> arkadaşlar. Hani birazcık bekletebilirim sizlere. Çok üzgünüm. Yalnız açılırsa dünyanın en mutlu insanı ben olabilirim şu anda. Yalnız açılmadı. <laughs> Gerçekten de açılmadı. Neyse. Eğer açılırsa arkadaşlar diğer arkadaşlarımı göstereceğim oyundaki. Ama olmuyor işte. Olmuyor. Açılır mısın kardeş? Evet, açıldı. Burada İyilik diye bir arkadaşım var. Kendisi 31 level. Adını söylemek istemiyorum. Belki istemeyebilir. Şu an sormadım. Böyle onun çiftliği de şirin. Aslında o benim kankam ama birazcık küsüştük ama belki barışırız, bilmiyorum. Burada böyle bir arkadaşım var. Çok severim onu da. O da 31 level. Sonra Zehra diye bir arkadaşım var. Böyle. Çok şirin kendisi de. Çok severim onu da. Neyse arkadaşlar, belki Hayda'yı anlamışsınızdır. Zaten yüklediğimde oyun size yönlendiriyor yani. Ne yaptım konuşamadım. Oradan anlarsınız ne olup biteceğini. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.